Deniz tutkunlarının kanalı Fishfikci TV'den herkese selam arkadaşlar. CNR Boat Show fuar alanındayız. Ardor Marine standında Octopus Marine firmasının yetkilisi Teoman Bey ile birlikteyiz. Bugün sizlere Octo 47 SC modelini inceleyeceğiz. Teoman Bey, öncelikle merhaba. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. İyi fuarlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Octo 58'den sonra o 58 modelinin kardeşi olarak nitelendirebileceğimiz 47 SC modeli. En küçük kardeş bu herhalde.
47. En küçük kardeş Octo serilerinde bu.
Hı hı. Birazcık teknemizden bahsedebilir miyiz? Octo 47 SC'yi kısaca bize bir aktarabilir misiniz?
Tabii Octo 47 SC ve CC 470 boyunda 2.05 L'e sahip, 0.27 su kesimine sahip olan bir teknemiz. Octo serilerin en küçük serileri. SC yan konsol serimiz, CC orta konsollu serimiz. SC'yi çıkarmamızın amacı yurt dışı pazarıydı. Yan konsolun daha çok Türkiye'de biliyorsunuz orta konsol, balıkçılar tarafından tutulan konsol.
Evet.
Yurt dışı pazarına da yavaş yavaş girmeye başladık. Polonya'ya gönderiyoruz. İhracatımızı Hollanda'ya gönderiyoruz. İtalya'da bir görüşmemiz var. Güzel geri dönüşler alıyoruz bu serimizde de. Kaliteli bir ürün yapmaya çalıştık. 47 serilerimizde de kaliteyi bozmamaya çalıştık. Genelde ince katmanlar kullanılırdı dökümlerde. Biz bunu biraz daha ileriye taşıdık. Tamamen Avrupa standartlarında, Avrupa'nın kabul edebileceği bir düzeye getirdik. Teknemiz alt katmanı 7 kattan oluşuyor.
Oo.
İçerisinde örümcek sistemi diye tabir edilen Stinger sistemi var. Bunun tüm kanalları aşağı yukarı 8 odası var. 8 odanın da 8'i marin köpükle doludur. Yani teknemizin Herhangi bir su alması, batması gibi bir durumla söz konusu değildir. İç genişliğinden ziyade arka havuzluktaki kullanım alanı, sudan yüksekliği oldukça sınıfın üstündedir. Sudan yüksekliği ortalama 92 santimdir. İçerideki genişliğimiz 62 santimdir.
Evet.
Şu anda oturduğumuz alanı görüyorsunuz genişliğini.
Aynen öyle yani.
Bir aile için çok güzel ve geniş bir kullanım alanına sahiptir.
Hı hı.
Ekstra aksesuarlarla daha görsel hale getirilebilir. Biz burada en baz modelimizi sergiliyoruz ki insanlar görsünler, akıllarında farklı bir izlenim kalmasın diye. İşte minder takımı, suni tiki, güneşlik tentesi, ekstra sanal çapası, farklı farklı şeyler ekleyebiliyoruz. Su altı lambaları, balık bulucusu. Yani bunlar bizim elimizde olan şeyler ama genelde kullanıcılar baz modeli alıp kendileri yavaş yavaş yapmayı tercih ediyorlar.
Genel özellikleri itibariyle Octo serilerinin karakteristik özelliği olan kaslı hatları 47 serisinde de görmekteyiz.
Aslında 47'de de var. Evet.
Aynı zamanda yine Octo serilerindeki kullanım alanı verimliliği bu seride de fazlasıyla yansıtılmış. Özellikle şu detay çok hoşuma gitti işin açıkçası.
Evet.
Yani bardak tutucuların teknenin kabuğunun içerisinde gömme olarak yapılmış olması gerçekten keyifli. Ön alan kısmının da genişliği özellikle sınıfındaki diğer teknelere göre bir hayli fazla. Şu anda oturduğumuz alanda rahatlıkla 4 kişi oturup sohbet gerçekleştirebiliyor.
4 kişi rahat oturabilir.
Ön alanın dizaynı da hem bu tarz gezi tekneleri için hem de balıkçı teknesi olarak kullanmak isteyenler adına gerçekten verimli gözüküyor, kullanışlı gözüküyor.
Evet, evet. Kullanışlı.
Peki teknemizi sunarken hani standart donanım olarak adedebileceğimiz özellikler nelerdir? Yani bu tekneyi standart donanım olarak alacak olan kişiler neye sahip olacaklar?
Ya bu teknemizde standart donanım olarak elektrik tesisatını biz dahil ediyoruz.
Hı hı.
Komple elektrik sistemini, switch sistemini, işte bot şalteri dahil ediyoruz. Plastik olta tutucularımız var, bunu isterlerse kroma çevirebiliyorlar. Baş makarası, koç boynuzları, müdahale kapakları, bütün şeylerimizin içerisinde, dolaplarımız içerisinde su giderlerimiz mevcut. Bunlar işte standart sunduğumuz özellikler. Bundan sonrası artık kullanıcının kendi zevkine kaldığı için biz onlara çok müdahale etmek istemiyoruz açıkçası.
Evet. Tekneye tente uygulaması ve T-top gibi uygulamalar da yapılabilir.
T-top uygulamasına buna çok uygun olmayabilir. CC modeline uygun olabilir.
Hı hı.
Bunda daha çok bimini ya da hardtop tarzında uygulama yapabiliyoruz yan konsol olduğu için.
Evet.
Ama CC modelimizde T-top uygulaması yapabiliyoruz.
Evet. Çok güzel. Peki minimum ve maksimum motor ihtiyacı nedir bu teknemizin? En önemli konulardan birisi.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Teknemiz 450 kilo ağırlığında.
Minimum beygir 30, maksimum beygir de HP'de aşağı yukarı 75'tir. Biz 50 HP motorla iki kişi testlerimizi gerçekleştirdiğimizde 29 knot sürata ulaştık. 29 knot da bu tekne için 50 beygir motorla çok ideal bir sürattir.
Aynen öyle.
Yani ne yolda bırakır, ne üzer, ne de süründürür diyelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani gayet başarılıdır, keyiflidir.
Gerçekten keyifli.
Dediğim gibi suyun üzerinde gidişi farklı. Yani bir bot gibi arkasında dalga bırakmadan, yani suyun üzerinde giden bir teknedir. Kendisini gömmez suya, dalga çıkartmaz, kendi dalgasından da geri çekilmez. O yüzden keyifli bir teknedir yani.
Evet. Kullanım paneline baktığımda gerçekten keyifli bir geniş bir alan görüyorum.
Geniş alan var, evet.
Burada her türlü hem gösterge olsun hem balık bulucu gibi şeyleri entegre etmek mümkün.
Tamam. Şimdi yan konsol,
Hiç ortada duracak bir görüntüsü yok işin açıkçası.
evet. Yan konsollardaki tasarımın sıkıntısı şudur. Genelde biraz daha ufak olur ve kaptan yana yakın oturmak zorunda kalır. Bu da teknenin dengesini bozar.
Tabii.
Biz tasarımın daha uzun olmasının sebebi dengeyi bozmamak için kaptanın oturma yönünü tam ortaya dengeledik. O yüzden tek başına da çıksa herhangi bir denge kaybı olmadan çok rahatlıkla seyir yapabilecekler. Ve ön taraf alanın geniş olması da kullanım açısından işte sonarını eklemesi, ekstra şeyler eklemesi açısından da gayet kullanışlı oluyor.
Tabii ki.
Arka oturma grubumuzda zaten 3 kişi çok rahatlıkla oturabiliyor.
Hı hı.
Teknemizin standart kişi sayısı 5. 5'in üzerinde kabul etmiyoruz. Yani binmelerini tavsiye etmiyoruz. Ama baktığınızda tekneye kaç kişi biner derseniz de bir hayli insan alabilecek genişliğe sahip.
Aynen. Genişlik itibariyle aslında dediğiniz gibi 5'in de üzerine çıkabilecek bir genişliğe sahip, oturma alanına sahip ama dediğiniz gibi yani güvenlik gereğince 5 ile sınırlandırmak gerekiyor olabilir.
Evet. Güvenlik açısından.
Yani özellikle şu dediğimiz gibi kullanım alanının genişliğinin şöyle bir avantajı da var. Seyir esnasında sadece kaptanı değil, yanındaki yolcuyu da korur, rüzgardan korur bir yapısı var.
Kesinlikle, kesinlikle. Hem rüzgardan hem de serpintiler olur diyeceksin ama bizim teknemiz şu ana kadar serpinti almadı.
<laughs> O zaman rüzgardan koruyor diyelim.
Evet.
Teoman Bey, teknenin burun yani pruva kısmına baktığımda da şu anda orada tabii bir çapa makarası görüyorum ama tekne genel yapısı itibariyle de sanal çapa uygulamasına çok uygun bir yapısı var.
Evet, evet. Müsait, müsait.
Orada geniş bir alanımız var.
Genelde şeyi sunuyoruz biz kullanıcılarımıza, sanal çapa isteyen kullanıcılara. Biz kendimiz üretim, yani kendimiz ürettiğimiz için üretimde direkt sanal çapanın yerine ayarlayıp tekneyle bir bütün haline getiriyoruz fiberden. Bu da daha sağlam bir yapıya sahip olmasını sağlıyor. Hem de teknede bir bütün olmuş olarak gözüküyor. O daha da bir şık görüntüye sahip oluyor. Onun haricinde istemeyenlere de normal krom üzerine tekrar yapabiliyorlar ama hani o zaman da üzerinde birkaç değişiklik yapılması gerekiyor.
Evet.
Yani biz bunları fabrikadan çıkarken yaparak kullanıcıya, yani son kullanıcıya daha düzgün teslim etmeyi uygun görüyoruz.
Teoman Bey, bunların da yanı sıra 4.70 boyundaki bir tekneye göre saklama alanı oluşturabileceğiniz birçok alan olduğunu görüyorum. Yani aslında bu tekneye sahip olanlar hani tekneye geliş ve gidişlerinde yanlarında birçok malzeme getirmekten de kurtulabilirler yani.
Evet. Kurtuluyorlar. Yani bizim ilk amacımız saklama alanlarını, yani teknenin içerisindeki alanı ne kadar iyi değerlendirirsek bizim için o kadar iyiydi. Çünkü biz de hem balıkçılıktan hem de gezi teknesinin üzerinde yaşamaktan geldik.
Hı hı.
Bu sektöre öyle girdik. O yüzden biz teknenin üzerinde nasıl rahat edeceksek o şekilde yapmaya çalıştık. Bunun da geri dönüşleri iyi oluyor. Yani insanlar bunu düşünmüşsünüz, çok iyi olmuş diye tepkiler veriyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor açıkçası.
Evet.
4.70 tekneye göre evet saklama alanlarımız biraz geniş ve fazla. Bu da bizi açıkçası bu tekneyi nasıl iyi kullandığımızı, nasıl iyi dizayn ettiğimizi gösteriyor.
Öyle.
O yüzden de memnunuz.
Evet arkadaşlar, Fishfikci Adam serimizin bu bölümünde Octo 47 SC modelini inceledik. Teşekkür ediyoruz. Teoman Bey bize çok değerli bilgiler verdi.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Bu gibi videoların devam etmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizler adına çok önemli. Fishfikci Adam serisinin bir diğer bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.